Merhaba, merhaba çocuklar, nasılsınız? Bakın bugün iki tane kelebeğimle geldim. Bu kelebeklerimin size bir ritim oyunu varmış. Çocuklar, kelebeklerimi dil çubuklarından yaptım. Sonra masama yedi tane mor, yedi tane turuncu olmak üzere toplam on dört tane çiçek yapıştırdım. Siz de yapıştırın, tamam mı? Çünkü bizim kelebeklerimiz bu çiçeklerin üzerlerinde dans edecek. Hadi bakalım, müziği açıyorum, benimle birlikte yapın. Biri,
Morenada que empieza a sonar, como vuelo de una mariposa, vamos todos a bailar. Venga la morenada que empieza a sonar, como vuelo de una mariposa, vamos todos a bailar. Con las manos, con los pies, la morenada, la morenada. Con las manos, con los pies, la morenada, la morenada.
işte bu kadar. Hadi bakalım sıra sizde. Siz de kendi kelebeklerinizi